Nasıl çözeceğiz? Lütfen bize bir şey söyleyin.
Beni dinleyin, beni dinleyin lütfen kardeşlerim. Yine konudan sapıyorsunuz. Daha önce de söylemiştim. Bizim ne Hristiyanlarla ne de Yahudilerle bir derdimiz yok. Hatta ve hatta Hindu kardeşlerimizle de hiçbir derdimiz yok. Hatta Saint Benedict Hastanesi'nde pek çok Hindu hasta bana geliyor. Ama aynı hoşgörüyü başkaları bize göstermediği zaman çok öfkeleniyorum ben de. İsrailli Yahudilerin Filistinli kardeşlerimizi katlettiğini gördüğüm zaman çok sinirleniyorum ben de. Ya da Hinduların kadınlarımızı ve çocuklarımızı kılıçtan geçirdiğini gördüğümde işte o zaman çok sinirleniyorum. Siz de sinirleniyor musunuz? Cevap verin bana. Siz de sinirleniyor musunuz? Söyleyin hadi. Siz de sinirleniyor musunuz yoksa? Cevap verin. O zaman siz de bir şeyler yapın. Bir şey yapın. Ben Doktor Faysal Rahman hazır olduğuma dair yemin ediyorum. Sizler de hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Pekala. Çok güzel. Yüce Allah zamanında Hazreti İbrahim'den oğlunu kurban etmesini istemişti. Ve tek bir soru dahi sormadan Hazreti İbrahim oğlunu kurban etmeye karar vermişti. Bugün de sıra bizde artık. Bizler de İslam dini için kanımızı akıtmaya hazır olmalıyız artık. Allah bizden bunu bekler. İslam bizden bunu bekler. İslam bizden bunu bekler.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, yalan söylüyorsun. Durun. Dur, dur, durun, durun, bekleyin. Bu, bu olmaz, böyle, böyle olmaz.
Durun, durun, sakin olun.
Hı.
Sen Allah'ın İbrahim'den İsmail'i kurban etmesini istediğine inanmıyor musun?
Hayır, hayır. Annem bana hikayeyi anlattı. Hazreti İbrahim Allah'ın ona duyduğu şefkatten elbet haberdardı. Hayır, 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 hayır. Hayır. Yanlış anlatıyorsun. Aslında bu hikaye onun ne kadar inançlı olduğunu gösteriyor. Her ne kadar Hazreti İbrahim defalarca bir yabancı tarafından tahrik edilip teşvik edilmiş olsa da inancından vazgeçmedi. Hayır. Kesinlikle. O gelen o yabancı adamı dinlemedi. Allah'a güveniyordu. Ve haklıydı da. Yüce Allah İsmail'in hayatını kurtardı. Annem hep şöyle derdi. Rizvan, bu Allah'a yakın olmanın yolu nefret ya da savaş değil. Kesinlikle sevgidir. Evet. Yalan. Yalan söylüyorsun.
Bu, bu, bu böyle olmaz doktor. Hayır. Faysal Rehman yalancı biri.
Bakın, bakın ama hikayenin sonu ortada değil mi?
Yalan söylüyorsun sen. Yalan söylüyorsun. Yalan, yalan söylüyorsun.
Allah'ın yolu merhametten geçer. Bu yüzden Allah büyüktür, affeder derler bize.
Doktor Faysal yalancı.
Allah büyüktür ve affedicidir.
O, o yalan söylüyor.
Onun yolundan gidelim.
Faysal Rehman yalan söylüyor. Sorun ona kimmiş o yabancı söylesin ha?
Ben yalancı değilim.
Yalan, yalan söylüyorsun.
Bana bak, bugünlerde bu tarz...
Yalan söylüyorsun.
Ama Doktor Rehman, peki İbrahim'i doğruluk yolundan alıkoymaya çalışan kimdi? Yoksa imansız biri mi?
Kim olduğumun ne önemi var ki?
İyi de doktor kimdi?
Bakın size her şeyi açıklayacağım.
Kardeşim, sen gel bize neler olduğunu anlat.
Şeytan! Şeytan! Şeytan!